Günaydın. Bugün 21 Aralık Pazar. Saat 6:30. Almanya'ya gidiyoruz. Gitmeden önce şöyle bize bir kahvaltılık bir şeyler hazırlamak istedim yola. Çünkü biraz erken çıkacağız. Kayra için geceden kek falan yaptım. Onları yanıma alacağım. Onun dışında bizim için de ufak sandviçler yapıp onları uyandıracağım. Ama önce bir kahve içelim.
You have been. You have been.
Geçen günkü videomla ilgili birkaç geri dönüş aldım. Daha çok konuşmam gerektiğiyle ilgili. Ben de o yüzden bugün hem size bir günaydın diyeyim hem de bugünü tamamen baştan vloglamak istiyorum. Umarım başarabilirim. Kayra'nın yumurtalı ekmeğini hazırlayayım dedim. Bizim ekmeklerimiz pişerken biraz da süt koyayım. Çocuğuma minik bir French toast yapayım. Kayra'nın ekmekleri pişti. Şunları birazcık soğumaya alalım. Sonra küçük küçük dilimleyip koyacağım kabına. Mustim için bugün küçük sürprizlerim var. Şu Kayra'nın kahvaltısı. Şu da bizim kahvaltımız. Şu kahvaltıları koyarken çok uzun zamandır Kayra geceleri çok uyanıyordu. Yani çok dediğim bir kere uyanıyor ama işte böyle huzursuz uyuyordu yani. Bu gece Yani 21 Aralık'ın şanından mıdır bilmiyorum. Hiç uyanmadı. Maşallah. O yüzden bakalım onu yolda nasıl oyalayacağız gerçekten. Şöyle bir sulu boyama aldım. Yolda bununla biraz oyalanır. Bir de şöyle stickerlar aldım. Onları çok seviyor. Cama falan yapıştırır. Birazcık bu onu oyalar diye düşündüm. Bakacağız. Gel bakalım. Hop. Evet. Uyandık biz. Günaydın. Günaydın de. Günaydın da kameraya. Günaydın. Bal böceğim. Nasıl olmuşuz? Güzel. <laughs> Sonunda çıkabildik. Saat 8.30'da çıktık değil mi kocam? Kocam ama sen
Evet, biraz.
öyle bakınca biraz derken siz uyudunuz Kayra'yla bütün. Yani saat 8'de uyandınız zaten.
Evet, doğru.
Normalde 7'de çıkmayı planlıyorduk. Fakat
1,5 saat rötarlı oldu.
evdeki hesap çarşıya uymadı.
Ama biz oğlumla ne güzel sarılarak uyuduk.
<laughs> Nereye gidiyoruz Kayra? Almanya. Şimdi Kayra kahvaltısını yapıyor. Biz de birazdan yaparız herhalde. Hazırladıklarımızı yiyeceğiz. Yaklaşık 3 saatlik bir yolumuz var.
Evet.
Ben co-pilot. Sonra da inşallah artık gezeceğiz, göreceğiz bakalım.
Umarım yağmur yağmaz. Tek isteğim.
Ay, bugün yağmur göstermiyor. Kameram sürekli böyle kayıyor, o yüzden müdahale etmek zorunda kalıyorum. Kayra uyumuşken biraz yol sohbetleri. <laughs>
Kargo poşetinin ortama girişi.
Aynen. Ya arabanın içini o kadar doldurmuşuz ki. Doldurmuşum yani ben.
Aynen.
<laughs>
Yolculuk sanırsın Türkiye.
Ben şey böyle galiba yolda aç kalacağız diye çok korkuyorum. <laughs>
Yolda hiçbir şey yok çünkü. Hiç durup yiyebileceğimiz hiçbir yer yok.
Of, o yüzden aynen. Korkuyorum biraz herhalde. O yüzden hep böyle atıştırmalık falan doldurdum. Hadi bize birazcık kendi YouTube kanalından bahset.
<laughs> Neyinden bahsedeyim?
Ya.
Anlat yani bize kanal.
Şu anda gelişim aşamasındayız.
Tamam, herkes gibi.
Evet. Bir konsept uyguluyorum şu anda kendi kanalımda.
Evet.
Hayvanları tanıtıyorum. Hayvanları kendileriymiş gibi konuşturuyorum. Ve onların özelliklerinden bahsediyorlar. Kendi gizli özelliklerinden. Böyle. İnsanların ilgisini çektiğini düşünüyorum. Şu an güzel geri dönüşler alıyorum.
Devamını diliyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Bugün 1000 aboneye ulaştım.
Evet, onun için sana küçük bir sürprizim var.
Vay.
Bakalım neler yapacağız bugün. Heyecanlıyım. Bu arada ben en son Almanya'ya 2018 yılında gitmiştim. Selcan'la.
Şu anda yaramı deştin.
Sen de
Ben de
Beşiktaş maçına gitmiştin.
Beşiktaş Bayern Münih maçına gitmiştim. Şu bak.
Evet. Ben de Berlin'e gitmiştim. Başka Almanya'da hiçbir şehre gitmedim. Bu da işte ikinci gidişim. 7 sene sonra. Köln'e gidiyoruz bu arada.
Görünüşe göre bayağı gideceğiz.
<laughs> Gidilir yani, yakın ya. 3 saat bir şey değil.
Yakın ya.
Köln'ü merak ediyordum ama.
Evet, Christmas denince
Bir de böyle aynen yeni yıl zamanı bayağı güzel oluyor. Avrupa ışıl ışıl oluyor. O yüzden merak ediyorum, bakalım. Göreceğiz.
Kayra uyanık olsaydı şimdi bu şarkı eşlik ederdi.
<laughs> Ama çok tatlı ya gerçekten.
Yok, yok.
Çok değişti bir de, değil mi? Çok büyüdü kısa süre içinde.
Birinin büyümesine şahit olmak çok farklı bir şey.
Çok güzel. Böyle sürekli seni taklit ediyor, tekrar ediyor her söylediğini. 3 Ocak'ta 18 aylık olacak tam. Ama gerçekten çok değişik, çok güzel yani.
Tavsiye ediyor musun?
Tabii ki. Yani güzel bir şey ya.
Navigasyon kapanmış.
Herkes yalan.
Açar mısın?
Ah, müziği kapattım. 60 Almanya girişte polis kontrolü vardı. <laughs> Kocamın beni onaylaması. O yüzden birazcık orada bekledik. Çok değil ama yani yavaş ilerledik.
Ya pasaport falan kontrol etmiyorlar. Sadece tehlikeli gördükleri araçları çekip onları kontrol ediyorlar. O kadar. Yoksa bir şey yok.
Aynen. <laughs> Gayrı olsa böyle yapardım. Kocam yolculuklarda hiç konuşmaz arkadaşlar.
Yanından 140 ile geçiyor arkadaş.
Sadece yola bakar.
Ne yapıyor?
Asla söylenenlere cevap vermez. Tek odak noktası yoldur. Espri yaparsınız gülmez. Şarkı söylersiniz oralı olmaz. Vlog çekersiniz sadece yola bakar.
Nereye bakmamı istersin karım?
Ara ara aramıza katılıyor işte. Bazen.
Burası Almanya otobanı.
Kötüymüş bu arada yolları Almanya'nın.
Belçika tarafından girdiğimiz için öyle. 100 yazıyor ama 100'le giden yok.
Bu bana bir yerden tanıdık geldi.
Aynen.
Geldik son 20 dakika. Geldik mi Kayracığım? Geldik mi?
Hı?
Hı? Nereye geldik?
Hmm.
Hatta. <laughs> Aman ya. Aman ya der gibi söylüyor. Olsa telaşı bitmedi oysa her yanıma koy tatlı belamı.
Şimdi sıradaki sorunumuz otopark.
Kimse karışmasın inan. Ver bana. Otopark o. Opsi.
Şimdi birazcık bunun etrafında gezineceğiz. Bugün açıkmış katedral ama biraz pazar günü olduğu için kalabalık olabileceğini okumuştum. O yüzden bir bakacağız. Eğer müsaitlik olursa içeri gireceğiz. Olmazsa da yolumuza devam edeceğiz.
Hadi bakalım. Bekliyoruz.
Biz araçla geldik ama şöyle tren istasyonundan çok küçük bir yürüme mesafesiyle katedrale ulaşmak mümkün.
En son kaldı.
Şimdi Christmas Market'e girdik. Burada böyle tatlı kurabiye kalıpları var. Ne tatlıymış burası. Bunları böyle keçelerden yapmışlar. Sıcak su torbaları. Kuzu. Ne kadar kalabalık burası. Ah, Kayra, kuzuları gördün mü?
Mais je crois qu'en plus, le c'est pas
Burası da dehşet kalabalık gerçekten. Ama Allah'tan hava gerçekten çok güzel bugün. Değil mi baby?
Evet.
Kayra, şapkanı kapat.
Şurada mı yapıyorlar?
Hayır, sosislerden.
Ha, şey var. Pretzel miydi? Pretzel. İster misin?
Ben istemiyorum.
Şu bak Almanya'nın ünlü şeyi. Tuzlu simit.
Aile birliğini bir arada tutmak çok zor. Şu tarafa girelim.
Buranın sosisini denemeniz gerekiyor gibi bir şey okumuştum. Bir de birası, Kölsch birası sanırım, yanlış söylemiyorsam. Köln'ün meşhur bir birası varmış. Onu deneyeceğiz. Başka başka bakacağız ya, göreceğiz işte. Nereye götürüyorsun babanı?
Gidiyor muyuz oraya?
Hey! <laughs> Dom'un orada bir şey gezdik. ChristmasMarket. Çok kalabalıktı. Programımıza bakacağım şimdi. <laughs> Benim planlı. Kölsch buranın en meşhur birasıymış. Bunu denemek için oturduk bir yere. Cheers.
Sen ne yapıyorsun? Şeker mi yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Babanın.
Annenin, Kayra'nın.
Kayra'nınki nerede?
Şeker mi seninki? Bütün üstünü yaban mersini yapmışsın. Hadi kekini ye bebeğim.
Çok soğuk. Soğuk.
Güzel olmuş mu bal böceği? Güzel mi?
Güzel.
<laughs>
Kayra.
Kikabu.
Ne yazıyor orada? Ne yazıyor orada? Orada ne yazıyor?
İpek mi? <laughs> Teşekkür ederim kocacığım. Şimdi biz Old Town'a doğru gidiyoruz.
Gözde kestane yiyoruz.
Evet. Kayra bak, tren burada.
Tren.
Altstadt diye bir caddeymiş sanırım. Oraya doğru gideceğiz. Orada işte hem eski şehir hem işte renkli binalar, dar sokaklar vesaire varmış. Oraya doğru yola çıkıldı. Şurayı bir de güneşliyken göstereyim ya. Gerçekten çok iyi bu arada. Ne diyorduk? Ren Nehri'nin kenarına doğru gidiyoruz. Eski şehir o taraflardaymış. İşte bu şekilde. Biz de böyle şu an. Kocam kestane yiyor. Kestaneci buldu. Öyle işte. Güzel bir şehir. Biraz pis ama bana göre. Bence yani. Sokakları biraz kirli geldi bana. Bilemedim. Yani en azından Hollanda ile kıyaslayınca, değil mi?
Ya şehir merkezleri her ülkede aynı bence.
Bence Hollanda'da değil bu arada. Bayağı temiz. Bilmiyorum. Ben yaşadığım yeri seviyorum ya. Hem küçük şehir seviyorum, hem işte kaos yok, yani kargaşa yok. Güzel. Burası da güzel ama
Şu aradan gitmemiz gerekiyor.
peki navigasyon.
Oğlum burada siren çalıyor, ben bir şey diyor muyum? Seni sabote eden bu.
Kayra.
Aa, burası çok güzelmiş.
Hey.
Şimdi aşk kilitlerinin <laughs> olduğu köprüye doğru gidiyorum. Gidiyoruz daha doğrusu. Bizimkiler önden önden koşturdu. <laughs> Yürüdük, yorulduk ya. <laughs> Kayra baygınlık geçiriyor galiba. Hey.
At, at.
Aç, evet. Hadi gel.
Şöyle oğluşumla güzel bir fotoğraf çekineyim dedim. Benim kucağımda ağlayan çocuk babasının kucağında gülerken poz verdi.
Nasıl poz verdi Kayra?
Nasıl poz verdi Kayra?
Nasıl poz verdin oğlum?
Nasıl güldün babanın kucağında? İyi yapmış.
Göster oğlum anneye nasıl yaptın?
Alacağın olsun Kayra'cığım. Nasıl yaptın?
Nasıl yaptı Kayra?
Benim kucağımda da diye ağlıyordu. Üzgünüm. <laughs> Annenin kucağında nasıl ağladın? Annenin kucağında nasıl ağladın? <laughs> Yapmış. Maalesef başarısız.
Öp bakayım babayı. Öp babayı.
Sizin devriniz başladı herhalde, ha?
Tren oğlum o için.
Bu beni mutlu eder.
Tren geçiyor buradan.
Günü bitirdik şükür. Çok yoruldum. Sen de yoruldun mu?
Çok.
Ben de yoruldum. Güzel bir gündü ama.
Ama üstün yenilenirse benim için daha da güzel bir gün olacak kardeşim.
Yap bebeğim. Orası yine otoparka çıkıyor. Evet, yine aynı yere çıktı.
Buradan sağdan gitmemiz lazım zaten.
Biz eve geldik. Mum. Neyi alayım? Bal böceğim ya. Bunu da böyle giydirdik. Altı pijama, üstü çam ağacı. Ne istiyorsun?
Adıma.
Yakalım mı? Tamam, yakalım. Üfletmek istiyordum ama tabii mumları arabada unutmuşum. Derken senin abonen 1060 olmuş kocam.
Şaka.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama çok kalabalıktı bence, yanlış bir zaman seçmişiz.
Çok kalabalıktı. Güzeldi. Ben bir de çikolata müzesini görmek isterdim açıkçası. Ama
Vaktimiz kalmadı ki.
hem hava çok erken kararıyor artık hem de oraya kadar yürüyemedik yani. Çoluk çocuklu <laughs> olunca. Kayra bugün bize hiç zorluk çıkarmadı ama.
Evet, o gün çok güzeldi.
Güzel, güzel bir gündü. Tatlı bir gündü yani bugün. Onun dışında Başka ne söylemek istersin Köln'le ilgili?
Bence Almanya diğer ülkelere göre Christmas'ı daha çok önemsiyor.
Evet, Christmas marketleri daha iyiydi mesela Belçika'ya falan göre.
Evet. Belçika'ya, Hollanda'ya.
Bütün mağazalar falan kapalıydı pazar günü olduğu için. Ben pazar günü her yerin kapalı olmasına hala alışamadım bu arada. Belçika'da da öyle ama Hollanda'da öyle değil. Niye Amsterdam'da falan açık oluyor sanki diye hatırlıyorum.
Oluyor da belli bir saat. Yani full gün açık değil.
Tamam olabilir ama yani yine de pazar günü herkes evde ve bence açık olmalı her yer.
Ya <laughs> şimdi sen bu kültürden geldiğin için öyle. Mesela Türkiye'de yaşadığımız yerde saat 12'den 13'ten sonra mesela, yani gece 1'den 2'den sonra bile açık her yer var ama şu an yok burada.
<laughs> 12'den 13'ten sonra.
Yani benim şalterlerin kapanma vakti gelmiş. <laughs>
Neyse, güzel bir gündü gerçekten. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler.
<laughs> Hoşçakalın.